Herkese selam. Ekran kartlarının stok sorunuyla alakalı güncel bir video yapmak istedim. Böylece stok sorunuyla ilgili çok fazla bilgisi olmayan arkadaşları da durum hakkında iyice bilgilendirmiş oluruz. Daha önce üretici firmalar Ocak ayında ne demişlerdi? Sorunun Mart ayına kadar sürebileceğini ama sonra kartların bulunmaya başlayacağını söylemişlerdi. Yani Ocak ayından itibaren ilk 8 haftada durumun tam olarak düzelmese bile çok daha iyi olacağından bahsetmişlerdi. Peki biz ne demiştik? Sorunun Mart ayında çözülmesi bekleniyor ama siz Mart ayını falan geçin, en az Nisan'ı bulur, hatta yaza bile sarkabilir demiştik. Maalesef dediğimiz gibi de oldu. Hatta dediğimizin de ötesine geçti. Çünkü bırakın Nisan-Mayıs ayını falan, 2021 bu şekilde geçecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Yani ekran kartlarını raflarda fazla fazla göreceğimiz günlere maalesef daha bayağı bir zaman var. Bütün bunları içinizi karartmak için değil, gerçeği bilin ve ona göre hareket edin diye söylüyorum. Çünkü kanalda ve Facebook grubumuzda kartların stok durumunun normal haline döneceğini bekleyen birçok arkadaş var. Bana bu stok sorununu soranların zaten haddi hesabı yok. O yüzden genel olarak bu bilgilendirmeyi yapıyorum ki duruma göre hareket etmeye çalışsın bu arkadaşlar. Tabi sıfır ekran kartları her ne kadar saçma sapan fiyatlardaysa ikinci el ekran kartları onlardan daha saçma sapan fiyatlarda şu an. GTX 1660 Super ekran kartını 5000 küsür TL'ye satanlarla dolup taşıyor ikinci el piyasası. Hatta 10-11 sene öncesinin orta düzey kartlarını, bakın üst düzey de demiyorum, orta düzey kartlarını 1000 liralardan satmaya çalışanları gördüm. Sıfır kart bulamıyorsanız ikinci ele yönelin falan diyemiyorum o yüzden. Çünkü ikinci el piyasası sıfırdan daha pahalı olmuş neredeyse. Bir de tabii ikinci el ekran kartı alırken birçok soru işareti de beraberinde geliyor. Kartın tamir görüp görmediğini bilmeyen kişilerin anlaması çok zor. Belki siz satın almadan 24 saat önce adam kartı fırınladı, size o şekilde verdi. 2-3 ay daha o şekilde çalışacak kart ama sonra bozulacak. Çok dürüst satıcılar da var tabii ki. Kul hakkı yemeyen, insanlığını kaybetmemiş birçok insan var ikinci elde satış yapan. Ama maalesef az önce söylediklerimizi yapan, insanlıktan nasibini almamış dolandırıcıları da hatırlatmamız gerekli ikinci elde. Bunun dışında stok sorunuyla ilgili çok önemli bir bilgi daha vereyim. Üst düzey kartların stok sorunu durumu çok daha fazla arkadaşlar. Yani eğer üst düzey kart arayışı içindeyseniz kartları bulabilme ihtimaliniz biraz daha zor. Zaten bulursanız da fiyat olması gerekenden çok daha pahalı. Ha derseniz ki ben gerekli bütçeyi ayırdım, her ne olursa olsun bu kartların gelmesini bekliyorum, parasını verip alacağım diye bir düşünceniz varsa bu kartların öyle yüzlerce şekilde stoklara girmesini beklemeyin. Geldikleri zaman çok az sayıda geliyorlar ve satışa açıldıkları anda da zaten hemen bitiyorlar. İlgili siteleri sürekli takip edin. Sayfayı yenilediğiniz anda bile stokta olma ihtimali olabilir kartın. O kadar az sayıda geldiklerini belirtmiş olayım.
Orta düzey kartları bulmanız ilerleyen dönemde biraz daha kolay olacak. Tabii fiyat ne olur orası muamma. Bence bu süreçte yapılacak en mantıklı hareket şu. Bu süreci geçiş süreci olarak kabul edin. İstediğiniz kartı değil, ihtiyacınız olan kartı satın alın. Zaten bu süreçte hangi kartı alırsanız alın, değerinden çok daha fazla ücret ödeyerek almış olacaksınız. Ama en azından o parayı hiç hak etmeyen kart yerine daha az fiyata sizin bu süreci atlatmanıza yarayacak bir karta vermeniz bence sizin için daha iyi olur. En az zararla bu süreci atlatmış olursunuz. Bir de fiyatların asla inmeyeceğine inanan bazı arkadaşlar var. Şimdi şu gördüğünüz fiyatlar üretim sıkıntısından doğan fahiş fiyatlar ve bu film 3-3,5 sene önce de görüldü. O zamanın dolar kuruyla o zamanın ekonomisiyle düşünürsek 2017'de 2500 liradan ikinci el RX 570 satılmaktaydı. Ne oldu sonra? Fiyatlar elbette normale döndü. Daha sonrasında 1000 liradan 0 RX 570 satıldığı günler yaşadık, hatırlayın. Gene aynısı olacak. Gene fiyatlar normale dönecek. Bu bir süreç sadece, belki diğerinden daha uzun süren bir süreç ama gene normale dönecek fiyatlar. Sadece dediğimiz gibi biraz zaman alacak. Bununla beraber sistem alma sıkıntısı olan arkadaşlar için de şunu söyleyelim. Geçenlerde topladığımız VOC Ultra sistem gibi sistemlerimiz gelmeye devam edecek. Ancak stok sayısı olarak çok sınırlı olduklarından dolayı anında bitiyor sistemler ve maalesef herkes faydalanamıyor. Diğer tüm yayıncı arkadaşların da sistemlerini takip edin. Onlardan da mutlaka faydalanmaya bakın. Uygun bir şey yakaladığınız takdirde hiç düşünmeden alın. Çünkü şu an süreç düşünme süreci değil, durumu anında değerlendirme süreci. Siz o mu bu mu derken zaten sistem bitiveriyor stoklarda. Eğer bir sistem arayışınız varsa dediğim gibi bizim veya diğer yayıncı arkadaşların da topladıkları sistemler için tetikte olmanızı tavsiye ederim. Bir sistem çıkartmadan önce ben zaten Facebook grubumuzdan durumu belli ediyorum. Aynı VOC Ultra sistemimizde olduğu gibi <laughs> gene oradan sistem çıkacağımız zaman sinyalini veririm mutlaka. Umarım bu süreci çok çabuk atlatırız. Yeni gelişmeler oldukça videolarını da yapmaya devam edeceğim. Kanala destek olmak isterseniz abone olup video bildirimlerini açmanız yeterli. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.